Survivor'da son olarak Sema'nın elenmesinin ardından takım oyunları da geride kaldı. Yarışmanın bitmesine son 10 gün kala yarışmacılar bireysele döndü. Artık herkes kendisi için yarışacak. İstanbul'a 4 yarışmacı giderken 4 yarışmacı da Dominik'te Survivor'a veda edecek. Eleme sistemi ise puan sıralaması ve yarışmacıların seçtiği isme göre yapılacak. Finale gitmesi kesin gözüken Adem, Batuhan ve Ayşe. Son dördüncü isim kim olacak? Yeni sistemin ilk dokunulmazlık oyunları bu akşam başlıyor. Yarışmacılar yine 3 dokunulmazlık oyunu oynayacak. Son ismi ise puanı en yüksek olan yarışmacı belirleyecek. Finalist yolunda ilk adımı hangi yarışmacı atacak? Bir dokunulmazlık oyununda yarışmacıları yine zorlayıcı parkur ve zorlayıcı atışlar bekliyor. Atışlarda soğukkanlı olan yarışmacı finale bir adım daha yaklaşacak. Puan sıralamasında en yüksek olan şu an Adem, ikinci Batuhan. Ama geriden gelen Volkan ve düellolarda başarı sergileyen Meryem de finale göz kırpan isimlerden. Bu akşam yapılacak birinci dokunulmazlık oyununda en iyi performansı sergileyen isim Adem ve Batuhan olacak. Potanın ilk ismi ise sizce kim olur? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.